Evet, merhaba arkadaşlar. Tamirat videolarına her zamanki gibi devam ediyoruz. Şimdi elimizde yine bir tablet var. Bu aralar tabletten devam ediyoruz nedense. Bayağı bir tablet geldi. Ne var elimizde? Apple 1567 var. Ben bunu biraz, şu kısımları zaten yoktu arkadaşlar. Biraz girdim. Jiletle. Kağıtla daha doğrusu. Bu şekilde devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi ekranımızda görüntü var. Çalışıyor, herhangi bir sorun yok. Apple 1567 iPad Air 2 yanlış hatırlamıyorsam model. Bu şekilde açıyoruz. Bunun da camı değişebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde kağıt ilerliyor. Yavaşça.
Arabayı çok sıkmıyor
Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz.
iPhone 6 alır mısın ikinci el?
Direkt sıkmıyorsunuz. Şöyle kenara doğru kodlayacak şekilde.
16.
Bu şekilde açıyoruz. Bunlar zaten açık arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde makinede presliyoruz arkadaşlar. Bu da ekranla birleşik bir model.
Selamünaleyküm. Evet. iPad tamiri olur mu? Ekranı.
Evet. Devam ediyoruz. Müşterim gelmişti arkadaşlar. Şimdi yavaşça kaldırıyoruz. Ekranımızda görüntümüz var. Şurada arkadaşlar 3 tane vida var. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum. 1, 2, 3 tane baş parmağımla gösterdim. O vidalar biraz flex, çok kısa bunlar da. O vidaları açacağız. Sonra soketlerini sökeceğiz.
Şimdi alt tarafı boşlamadığım için biraz ekranı çok fazla kaldıramıyorum. Oraya da çok fazla kaldırmak istemiyorum. Direkt çekeceğim çünkü soketi çıkartıp. Toplam 3 vida, bir kapak. Açtık. Gördüğünüz gibi. 3 tane soket var. 2 tane dokunmatiğin. Direkt kaldırdık arkadaşlar. Bunlar kopuyor. Gördüğünüz gibi ekranımızı sağlam bir şekilde söktük. Vidaları ve kapağını şöyle koyuyoruz. Sonra yapmamız gereken tableti kenara kaldırıp şu home tuşunu kurtarmak arkadaşlar. Home tuşu önemli. Neden? Parmak izi okuyucusu olarak geçiyor. Mümkün mertebe orada hassas bir işçilikle o home tuşunu kurtarın. Şurada bir flex'in devamı var arkadaşlar.
Şu üst kapağı home tuşunun. Şurada alt kısmı. Bunu da koparmadan aldık. Gördüğünüz gibi sağlam. Herhangi bir sorun yok. Onu kenara koyuyoruz. En önemli parçalardan biri o. Şurada beyaz bir plastik daha var. Onu da alalım. O da home tuşunun kendi parçası. Bunu da koyduk. Sonra şu flex açılacak. Bu kesilecek arkadaşlar. Önemli değil yani. Bundan sonra makinede keseceğiz. Benim makinem biraz küçük. Büyük bir makinede yapacağım bunu arkadaşın yanında. Ondan sonra videomuza yine aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Temizledikten sonra. Bastırıp yani yeni lens takıp şu şekilde. Yeni lensimiz de bu. Gördüğünüz gibi. Bu yeni lens takıp toplaması kaldı. Başka bir işlem yok. Eğer sağlam bir şekilde kesersek ondan sonrası kolay arkadaşlar. İnşallah sağlam bir şekilde keseriz. Ondan sonra da videomuza devam ederiz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben lensi söktüm, temizledim. Geçici olarak taktım. Şu anda oturtturmadık. Şöyle göstereyim. Ekranımız aşağıda. Lens yukarıda. Sadece test yapacağız. Yani bunu da makinede presleyip ondan sonra devam edeceğiz. Şu an ekran ışığı biraz sönükte. Sensörden dolayı. Evet. Gördüğünüz gibi nereye denk geliyor? Şöyle bir yere denk gelir. Herhangi bir sorun yok. Çalışıyor. Cihazımızı kapatalım. Lensimiz çalışıyor. Bunu makinede basıp sonra toplaması kaldı. Home tuşunu takacağız. Yapıştırması kaldı. Bu işleme devam edeceğiz. Bu şekilde işlemimiz sonlanacak. iPad 1567 Air 2'nin lens değişimini de bu şekilde tamamlamış olacağız. Zor bir işlem, riskli bir işlem. Yine de biz bunu başarılı bir şekilde tamamlayıp teslim etmeye çalışacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, A1567 tabletimize devam ediyoruz. Ben ekranını taktım. Yani yerleştirmedim. Sadece soketlerini taktım. Lensini yaptık. Başka bir işlem yapmadık. Gördüğünüz gibi ekranımız basıyor. Herhangi bir sorun yok. Şimdi yapıştıracağız. Tek şey o kaldı. Bir de şurayı çektirme yapacağım ben. Elimizde çektirme ürünü var. Az bir şey çektirelim orayı. Nasıl çektiriyoruz? Şöyle bir aparat var, göstereceğim hemen. Bu şekilde bir aparat var. Hemen AliExpress'ten almıştım. Tahtakale'de satılıyor ama. Şöyle tutuyor arkadaşlar. Sanırım kadraja giriyor. Evet. Şöyle tutuyorsunuz ve o orayı çektiriyor arkadaşlar. Bastırıyorsunuz iyice. Tabi burası biraz fazla yamuk. İyice bastırarak çektirmek gerekiyor. Biraz toparladı hemen. Hemen orayı yuvarlak yaptı. Tabi bu işlemi birkaç kere tekrarlamak gerekiyor. Tek seferde olmuyor. Ve iyice bastırın. Atlamasın oradan.
Selamünaleyküm. Fatih yok mu? Burada. Gözükmeye.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın yuvarlak bir hale aldı. Burası ezikti. Bu parça çektire çektire o şekilde düzenliyor orayı. Tabi işlemi birkaç kere tekrarlıyorsunuz. Çünkü atlıyor. İyice bastırıp. Şu an yuvarlak bir hale aldı. Yani bundan sonrasına çok da gerek yok. Şöyle iç kısmını temizlersek. Çok da bir şey yapamaz zaten. Yani şu hal bile bizim için yeterlidir.
Şimdi ne yapacağız? Şuradaki vidalarımızı takacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir sacımız var burada. Hep gösteremiyorduk. Şu anda gösterebiliriz ekran boştayken. Şimdi yapıştırıcıyı her köşeye geçiyoruz. Aşağıdan başlayalım. İşlem bu kadar. Şimdi mandala takıp bekleteceğiz. Bir iki saat sonra teslim edeceğiz arkadaşlar ürünü. Şimdi mandala takıyorsunuz mutlaka. Çünkü yapıştırıcı atmasın hemen. Kasası baya bir yamuk. Bakın şuradan yamuk, şuradan bir yamuk. Yani mümkün mertebe oturtturacağız. Şu alt kısım özellikle otursa daha iyi olur bizim için. Kasanın köşeleri çok kırık olduğu için, yani ezik olduğu için mümkün mertebe oturduğu kadar diyelim biz bu işi. Çünkü şuradan doğru düşürmüşler. Hem buraya ezmişler hem de kasayı yukarı doğru patlatmışlar.
Şöyle mandallarımız vardı. Bunlarla oturtuyoruz. Bu şekilde bir iki saat beklettikten sonra ürünü teslim edebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlemi tamamladık. Sadece cam değişimi yaptık. Ekranımız sağlam, parmak izimiz çalışıyor. Bu şekilde iPad 1567'nin de lens değişimini tamamlamış olduk. Yanlış model olmasın, evet. iPad 1567 Air 2. Bu da tamam. İşlem tamamdır. Beğenenler like atabilir, yorum yapabilir ve destek için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.